Hiç merak etmeyin komutanım. Ben ortalığı tertemiz yaptırırım.
Ne yani? Ben yaptıramaz mıyım?
Hayır öyle demek istemedim. Şimdi de atlatırlar, bazı yerleri boyamazlar, yerlere damlatırlar. Benim göt kulak olmam daha iyi.
Yok ya. Görelim bakalım en iyi ve en çabuk kim yaptırıyor.
Tit bilirsiniz.
Aga buyur. Başa döndük yine.
Yani. Tamam. İki gruba ayrılacağız. Herkes kendi bölgesinin temizliğini ve boyasını yaptıracak.
Uygundur komutanım. İki gruba ayrılın.
Bir dakika, bir dakika, dur, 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 dur. Askerleri paylaşacağız.
Tit bilirsiniz.
Sen kal, istemem. Şakir, Seyfi, geçin. Geç, geç, geç başa. Cemal, neredesin Cemal? Yine Müjde'yle mi konuşuyordun?
Yok komutanım, anamla konuşuyordum.
Sıt, tıt, tıt. Manyak herif.
En iyiler tide düttü komutanım.
Aa, öyle mi denk gelmiş?
Şş kanki, ne konuşuyor bunlar ya?
Ne bileyim uşağım, benim derdim bana yeter. Şu sayılı günlerimde gelmişim boya badana yapıyorum.
Neyse, iyi olan kazantın.
Tamamdır, anlaştık. Batı cephesi benim.
Doğu depeti de benim o zaman.
Tamamdır.
Başarılar.
Başarılar. Las, Burak, Gökhan, Şakir, Seyfi. Malzemeleri alın, beni takip edin.
Şimdi beni iyi dinleyin arkadaşlar.
Gel. Gelin Üsteğmen'im.
Müsaitseniz dün geceki olayla ilgili konuşmak isterim.
Olay tutanakta gayet açık bir şekilde yazıyor Üsteğmen'im. Sizin yeni askerlerden şu sabıkalı olan.
Arif Balkan.
Kendini hala hapiste sanıyor. Üsteğmen'im, gerekli cezayı vermezsek daha ciddi sorunlarla karşılaşırız.
Komutanım, Arif sadece bir arkadaşını korumak istemiş.
Benim gördüğüm diğer askerleri korkutup sindirmeye çalıştığıydı. Herkes kendi disiplinini uygulamaya çalışırsa biz nasıl başa çıkarız bu askerlerle? Sorunu olan gider nöbetçi subayla konuşur, olur biter.
Sadece rahatsızlığı olan bir arkadaşıyla dalga geçirmesini engellemek istemiş komutanım.
Ne rahatsızlığıymış bu?
Elinde olmadan karşısındaki insanın hareketlerini taklit ediyor. Bir tür tik yani.
Bir tiklimiz eksikti. Ya madem böyle bir sorunu var, askerde işine. Disiplin konusunda benim tavrımı gayet iyi biliyorsunuz Üsteğmen'im. Gerisi sizin sorumluluğunuz.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar burayı tertemiz it diyorum. Hani derler ya bal dök yala, it de öyle. Zira buradaki itiniz bittikten sonra elime bir kavanoz bal alıp bütün buralara dökeceğim. Sonra da tidlere yalatacağım. Zira şöyle bir teyit diyorum. Bundan sonra bu duvara bal dök yala duvarı desinler. Hadi mahcup etmeyin beni. E hadi.
Sakın beni mahcup etmeyin. Bir de beni rahatta dinleyin. Aslanlarım, sizi seçtim Pikachu'lar. Çünkü size güveniyorum. Yüzümü kara çıkartmayın. Bu koridoru tertemiz çıkartın. Bu yarışı kazanın. Dileyin benden ne dilerseniz.
Özür diliyorum komutanım.
Onu hep diliyorsun. Onu hep diliyorsun. Her gün alaya geliyorum. Acaba bugün başka bir şey diler mi diye ama nerede?
Yok komutanım, ben sözünüzü kestiğim için özür diledim. Aslında başka bir şey dileyeceğim. Aman diyeceğim. Aman soracaktım.
Sor Cemal.
Soruyorum komutanım. Bu yarış ne yarışıdır da?
El mi yaman, el mi yaman, bey mi yaman yarışı?
He, öyle desenize komutanım.
Ben ne dedim Taka?
El mi yaman, bey mi yaman yarışıdır dediniz komutanım.
Allah'ım, sabrımı mı deniyorsun?
Komutanım, bir özür dileyip bir soru daha sorabilir miyim?
Canım. Sor Cemal.
Özür dilerim ve soruyorum komutanım. Şimdi biz el mi oluyoruz yoksa bey mi oluyoruz? Ona göre.
Cemal, Taka Cemal. Sakın el ne demek, bey ne demek diye sorma.
Peki komutanım.
Cemal! Aslanlarım! Hazır ol! Dikkat!
Bu yarış benim için önemli. Neden? Zira bu yarış bir de küçük görenlerin karşısında kazanılması gereken bir zafer olduğu için önemli. O sebepten kaytaranın gözünün yaşına bakmam ona göre.
Komutanım. Komutanım bu yarış ne yarışı? Birinci gelirsek ne kazanacağız?
Güvenimi, takdirimi ve sevgimi kazanacaksın asker. Yetmez mi?
Ha, anladım. Kuru üstü pilav yani.
Şimdi bu işi bitirmek için tam 37 dakikanız var. Başla!
Aslanlarım! Cemal hariç sorusu olan var mı?
Komutanım, soru değil ama benim süper bir fikrim var.
Söyle bakalım. 1, 2, 3, 4. Aslan 5.
Söyleyeyim komutanım. Şimdi hemen cepten arıyoruz pederi. Fabrikaların birinden 10-15 tane boyacı çağırtıyoruz. Sonra hop 5 dakikada Beşiktaş. Nasıl fikir ama?
Süper fikir. Hatta şöyle yapalım. Sen şimdi ara babanı, o seni buradan aldırsın, yerine başka birini göndersin. Böylelikle ben de genç yaşımda katil olmamış, hapislerde çürümemiş olurum. Nasıl fikir?
O da kolay komutanım. Ararız bizim pederi, en iyi avukatları tutar, dakikasında dışarıdasınız.
Geç yerine asker.
Hiç bana öyle bakmayın komutanım. Siz kendi ellerinizle seçtiniz bunu bizim takıma. Dengesiz! Azıcık asker ol ya!
Hadi sallanmayın, acele edin. Çok az vaktimiz kaldı. Acele, acele.
Aa, olmuyor. Komutanım çok affedersiniz. Bunun nasıl çekilebileceğini daha pratik bir yolla bize gösterebilir misiniz acaba?
Elbette. Kaba güç her zaman ite yaramaz. Zekayla birleşmesi lazım.
Yani nasıl yapacağız komutanım? Bize öğretseniz.
Aferin. Seni takdir ettim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Çekilin bakayım kenara. Şimdi. Dolabı devirin sırtıma. Hadi.
İşte böyle.
Helal olsun sana. Senin gibi bir komutanımız olduğu için bu karada bize ölüm yok.
Lan bu içmeden böyle ha. Ben buna iki duble içirirsem var ya her şeyi taşıtırız.
Arkadaşlar dolabı kaldırın.
Komutanım iyi misiniz?
Komutanım.
Galiba belimi kırdım.
Komutanım tutun lan. Komutanım şuraya yatın.
Yatın komutanım yatın.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Hadi şu bacağı al, şu bacağı al.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Sağ ol. Aldım aldım. Yatır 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 yatır.
Derin derin nefes alın.
Ah!
1, 2, 3.
Ah!
Belim. Ah bırakmayın. Ah!
1, 2, 3.
Hayır. Olmadı, olmadı. Ah! Bir daha.
Komutanım.
Komutanım iyi misiniz?
Belim koptu galiba.
Ikının.
Uy tutamıyorum. Bırakma.
Cemal. Ne yaptın sen?
Uy komutanım, ha bunun içine boya olsaydı daha çabuk boyardık burayı ya.
Cemal, ben sana ne diyeyim?
Cemal deyin yeter komutanım.